Yarbay Mehmet Alkan, kardeşi Şehit Yüzbaşı Ali Alkan'ın cenaze töreninde siyasilere yönelttiği tepkiyle tartışma yaratmıştı. Bugün gazeteciler Başbakan Ahmet Davutoğlu'na Yarbay'ın o tepkisini sordu. Başbakan, Yarbay'ın acısını anlıyorum dedi ve acıların ancak ağırbaşlılık ve vakarla dinlenebileceğini söyledi.
Orada tabii bir kardeş acısıyla bu sözlerin sarf edildiğini düşünüyorum. Bu anlamda insani olarak e, yaklaşmak gerektiğini de e, düşünüyorum ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarının gerektiğinde en derin acılara vakar içinde ve dimdik durabilecek nitelikte yetiştirdiklerine dair de inancım sonsuzdur.
Başbakan Ahmet Davutoğlu şehit kardeşinin cenaze töreninde sarf ettiği sözlerle tartışma yaratan Yarbay Mehmet Alkan için bu değerlendirmeyi yaptı. Ateş düştüğü yeri yakar dedi.
Zor günlerden geçiyoruz. Kimse bu günlerin acısız ve ızdırap vermeyen günler olmadığını iddia edemez. Bir aile içinde bu acının hissedilmesi de doğaldır.
GATA'da tedavi gören gazilere ziyaretini hatırlatan Davutoğlu ağırbaşlılığının önemini vurguladı.
Zorlu süreçlerde vakar ve kararlılık acıları dindirecek tek şeydir. Bu yarbayımızın silah arkadaşları da Türkiye'nin her yerinde, dağlarda, yaylalarda albayrak için çarpışıyor. Bu vatanın birliği, beraberliği için çarpışıyor. Acıyı anlarız, ızdırabı hep hissederiz.
Başbakan Türkiye'nin zor günlerden geçtiğini söyledi. Birlik çağrısı yaptı.
Böyle günler dayanışma günleri, böyle günler bazı ola ki art niyetli provokasyonlar varsa bu olayı kastetmiyorum. Onlara karşı da vakar içinde davranma günleri.